Albay Nazım, vatanına ömrünü adamış bir Türk askeri. Ailesine doyamadan, kızına son bir kez sarılamadan, mezarını sadece birkaç kişinin bildiği bir istirahatgahta yatıyor şimdi. Hayatını yurduna hizmet ederek geçirmiş bir kahraman o. Ama bu öyle kutsal bir görev ki adı kitaplarda yazmayacak. Çocuklar onun kahramanlıklarını duyarak büyümeyecek. Ülkesini ayakta tutan gizli bir gölge olmayı seçti. Aynı gizemle de Rabbinin huzuruna çıkacak. Ben Altay Yalçındağ. Ülkem, teşkilatım ve kendi adıma albayıma bir söz verdim. Bu can bu bedende durdukça kimse ülkeme zarar veremeyecek. Kanımızın son damlasına, gücümüzün son zerresine, ömrümüzün son gününe kadar düşmanla savaşmaya devam edeceğiz. Bundan sonra aldıkları nefes ciğerlerine ulaşmayacak. Attıkları adımlar onları bir hedefe götürmeyecek. Albay Nazım ve diğer şehitlerin yüzü suyu hürmetine dün merhamet vardı, bugün merhamet edilmeyecek. Her karışı bir şehidin kanıyla sulanmış bu memlekette bundan sonra sadece huzur filizlenecek. Sadece umut yeşerecek. Zalimlik peşinde olanın rüyasına girip kabusu olacağız. Kötülük için çalışanın tezgahını yıkıp kökünü kurutacağız. Bundan sonrası gaza. Bundan sonrası düşmana karşı savaş. Bundan sonra toprağımıza göz diken kim varsa gözüne kan olup ineceğiz. Kalbine korku olup düşeceğiz. Dizinden dermanı, başından aklını, dilinden küfrünü alacağız. Yaradan'ın gazabına dönüşüp düşmanın karşısına dikileceğiz. Bu ülke Kurtuluş Savaşı'ndan beri her alanda hakkı olan için mücadele etmek zorunda kaldı. Boğazların geçişinde, Karadeniz'de, Sakarya'da, Sarıkamış'ta, Gelibolu'da kurşun sıkıp kurşun yedik.
Türküler söyleyip şehadet şerbeti içtik. Çocuk gittik, şehit döndük. Şimdi ilk kez bu kadar kahpe bir düşmanla karşı karşıyayız. Düşman çocuk dinlemiyor. Masum dinlemiyor. Gelinlik genç kız dinlemiyor. Her birimizin canını istiyor özetle. Can sorun değil. Bin canımız olsa vatan uğruna feda etmeye hazırız. Ama bu kancık düşman vatanın kendisini istiyor. Türk'ü yeryüzünden silmeye çalışıyor. Peki biz buna izin verecek miyiz? Asla. Mustafa Kemal Atatürk zamanında askerlerine bir emir vermişti. Taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum demişti. O emir bugün yine karşımızda. O yüzden sevdiklerinizle vedalaşın. Helallik isteyin. Yol kurtuluş yoludur. Vatan uğruna can alıp can verme yoludur.